İşte Risale-i Nur Kur'an'daki bu sırrı görmüş ve gösteriyor. Cüz'iden böyle tek tek terakkiyle külliye gitmiyor. Bütün o külli daireleri görüyor. O şeyle, o Kur'an'ın o İsmi Azam'ın nurunu gösterdiği için onu her bir cüz'ide gösteriyor. Aynadaki güneşle, aynayla güneşi tanımıyor. Tanıdığı güneşi her aynada görüyor. Fark anladınız mı? Aynayla güneşi tanımıyor. O zaman ayna kadar tanır. Ayna ne kadar büyürse o kadar tanıyacak. Aynasını gittikçe büyütecek. Bunu ne kadar büyüse tanıyamaz öyle. O güneşi zaten bilasale doğrudan bulmuş, tanımış. Çünkü Allah işte kendini gösteriyor Risalette. Allah'ın akrabiyetinin inkişafıdır. Allahu Teala ona kendini bildiriyor. Onu tanıyor. Tanıdığı güneşi hangi aynada, küçücük bir aynada da görse işte o güneş diyor. O bildiğim güneş, bütün göğün nazları, bütün alemi ışıklandıran güneş, aha budur. Bu mazâgal basaru ve mâ taga sırrıdır işte. Gözü kaymadı, haddinden aşmadı. Her nereye baksa tecelli ehadiyeti müşahede ediyor. Maşallah üstada. Nerede bu hakikatlerle uğraşanlar, bunun erbabı nerede? Allahu Teala bize bildirsin, bunun taliplerini de çoğaltsın. Biz gücümüz yet, yani gücümüzün yettiği kadar bu kadarını şey yapıyoruz. Belki hakikatini tam anlamadık ama bunlar şöyle, yani çok avamın zihnini de fazla karıştırmamak için, herkese aklı miktarında konuşmak için böyle bir güzel bir üslupla, bedi bir üslupla gelmiş. Ama dikkat edilirse çok sırlıdır. Çok derin hakikatleri işaret ediyor.